Efendim esasında belki de beklenmedik gibi gözükse de çok beklenen bir faiz kararıyla karşı karşıyayız. Beklenen neydi? Faizi öyle ya da böyle bugün ya da bir sonraki toplantıda Merkez Bankası'nın indireceği şeklinde. Özellikle sabah da konuştuk, pazartesi günü de konuşmuştuk. Faizle ilgili bir indirimin olmamasının özellikle megapolitik bir başlık haline gelen Merkez Bankası faiz indirmeli başlığı altında mevcut hükümete bir şekilde bir kredibilite kaybı olacağını, kredibilite kaybının siyasi tarafının çok daha önemsendiği bir dönemdeyiz. Çünkü Merkez Bankası'nın kararlarının Sayın Cumhurbaşkanı tarafından alındığı, başkan yardımcılarının da bu politika dahilinde faiz indirimlerinin yapılması için daha güvercin üyelerle birlikte çalışılmayı gerektirdiği düşünülüyordu. Sözünüzü bugün Merkez Bankası esasında madem önümüzdeki dönemde enflasyon beklentiniz bu, ben de o enflasyon beklentisine göre 200 baz puanı indiriyorum dediği ve belki de oldukça akıllıcı ve piyasadaki belirsizliği ortadan kaldıran bir şey yaptığını söyleyebiliriz. Artık ak yüz, kara yüz belli oldu. Çok net şekilde Türkiye'de büyümenin ihracatla gelmesi, bir şekilde rekabetçi kur söylemlerinin diğer yandan da faiz enflasyon nedenidir. Gerekirse bunun için faiz hızlı şekilde indirmelidir söyleminin daha önce Merkez Bankası başkanları değişimlerine yol açar şekilde tam yankı bulmaması artık bu durum ortadan kalktı. Artık belli. Merkez Bankası bundan sonra faizler konusunda çok daha net bir mesaj vermiş oldu. Şimdi bugün Işık Ökte ile konuştuk. Kendisi de pazartesi günü Tufan Bey'le yaptığımız, Tufan Deriner'le yaptığımız yayını da işaret etti. 200 baz puan esasında akıllıca yapacağım. Çünkü siz enflasyon beklentiniz bu. Biz de buna göre faiz indirdik diyor. Ama şimdi bundan sonra Merkez Bankası'nın ne yapmaya devam edeceği önemli. Bir de ilginç şeyler oldu. Yani VİOP piyasasında bir şekilde Ekim vadeli de 9.22'ye kadar dolar TL düştü. Aynı dünkü gibi. Ardından 9.45'lere 9.50'lere doğru bir hareket oldu. Çok enteresan bir gün yaşadık. Bir şekilde bir dezenformasyon da acayip şekilde dünden beri devam ediyor. Dünkü düşüşün biz dolar endeksinin düşüşüne bağlı bir düşüş olduğunu düşünüyoruz dolar TL'de, öyle yorumluyoruz. Bugünkü hareketler ise oldukça garipti. Şimdi tabii zurnanın zırt dediği yere geldikten sonra hani belirsizlik azaldı diyoruz ama yani belirsizlik şu manada azaldı. Enflasyon bir şekilde eğer faiz nedeni ise faiz düşürülmeye devam edecek. Yani 200 baz puanı ben indirdim, bundan sonra faiz indirimi yapmayacağım mı konusu. Ben şu anda Para Politikası Kurulu toplantısı raporuna bakamıyorum ama onu ilerleyen dakikalarda değerlendireceğiz. Yani hali hazırda bozulmuş bir enflasyon görünümü ve bu görünümün yurt dışında artan enflasyonla falan bir alakası yoktur. Petrol artmış, o artmış, bu artmış, bizi ilgilendirmez söylemi artık çok net şekilde burada. Yani nasıl söyleyeyim? Bir şekilde Bir şey söyleyip başka bir şey yapmak gibi bir durumla karşı karşıya değiliz. Ama dediğim gibi zurnanın zırt dediği yer şurası. Merkez Bankası bundan sonra faiz indirimi yapmaya devam edecek mi, etmeyecek mi? Şimdi efendim bu yayını burada sonlandırıyorum. Dolar TL açısından zaten yön belli. Velocity'de yani hem yön, vektörel olarak yön, hem de hız arttı, ivme arttı. Bu noktadan sonra Türk lirası çok zor değer kazanır. Ha, bunun kazanması istenir mi istenmez mi? Ayrı bir konu. Bugün unutmayalım bu bir de Sayın Cumhurbaşkanı Avrupa Birliği'nin bir siyasi tutukluların bırakılması ile ilgili yorumuna karşı da onların persona non grata, yani istenmeyen adam ilan edilmesi şeklinde Dışişleri Bakanı'na bir bilgi verdiğini, bir görev verdiğini de söyledi. Bu da kuru %1 yukarı atmıştı. Bundan sonra efendim ilerleyen günlerde, ilerleyen dakikalarda kur ne kadar hızlı yukarı gider ya da gitmez, bunları konuşuyor olacağız. Merkez Bankası'nın enflasyonla ilgili artık bir hedefinin olmadığı çok açık şekilde ortaya çıkmış durumda. İzleyeceğiz, göreceğiz. Bu arada ben saat 14.30'da başka bir yayına bağlanmak için aranızdan ayrılıyorum. O yayını da Türkçe'ye çevirdikten sonra yine fx tv ekranlarına getireceğiz. Yurt dışından bir bağlantımız olacak. Timothy Ash'e, Tim Ash'e bağlanacağız. Kendisi son yorumlarında bu bir mega politika konusu başlığı haline gelmiştir. Merkez Bankası para politikası demişti. Bugünkü faiz indirimini de böyle değerlendirmek lazım. İlerleyen günlerde de yine her dakika sizlerle birlikte olmaya çalışacağız. Ha, bu akşam bir aksilik olmazsa da 22.22'de Ahmet Han ve bir konuğumuz daha muhtemelen olacak ama Ahmet Han şu anda netleşti. Hem Türkiye'de siyaseti hem de ekonomiyi konuşalım. Unutmayın ki Financial Times'ta son çıkan haber de çok lehimize değil. Türkiye'nin özellikle bu finansal konularda para trafiği konusunda tekrar gri listeye alınması söz konusu. Efendim hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.